3 yıldır karabasan gibi her gün rüyalarımıza giriyor. Bugün mü yıkılacak, yarın mı yıkılacak? Ya enerji hakkıyla, yaşam hakkıyla tehdit olmaz. Bakın bu da tehdittir.
Kızım Duygu bu üniteye bağlı olarak yaşamını sağlıyor. Cihaz nefes almasına yardım ediyor. Ama bunlar elektriğe bağlı. Çocuğumun elektriğini kestikleri zaman ben yaşamı, bu çocuk nasıl yaşamını, cinayettir bu ya.
İnsanlığından utan, insanlığından.
Ben susuz elektriksiz kalırım, sorun değil ama engelli çocuklara bunu yapma hakkınız yok.
Hangi yüzle oturacaksın burada? Yuh! Allah belanı versin.
Sana nasıl arkadaş demişiz biz? Nasıl komşu demişiz?
Olur mu ya? Ayıp ya.
Bu kadar insan hakkına tecavüz ediyorsunuz. Yazıklar olsun.
Şu kadar insan karşına geldi. Utanmıyor musun be? Yazıklar olsun. Bir de gülüyorsun gevrek gevrek.
Yuh olsun size, yuh!
Ama gidin belediyeyle konuşun. Benden niye konuşuyorsunuz? Ben yıkmıyorum ki. Efendim?
Şikayet oldunuz.
Şikayet etmedim ben. Site belediyeyi mahkemeye verdi.
Şimdi Haluk Bey'in engelli iki çocuğu var.
Anladınız mı?
Bütün zamanımızı bu elektrikle yatıyoruz, elektrikle kalkıyoruz. Hadi oraya git, yok Tamer Başkan'la görüş, yok Ahmet Başkan'la görüş. Ve bir de bu olayı yani ben ajitasyon yapmak istemiyorum. Benim iki tane engelli çocuğum var. Bir tanesi yaşamı elektriğe bağlı. Şimdi bu dilekçeleri veriyorum ya bu resmi kurumlara. Daha bundan aciliyet bir şey olabilir mi? Bir insanın yaşamından acil bir şey olabilir mi ya? Bunları veriyorum, bunları kayda bile almıyorlar ya. Diyor ki daha cuma günü verdim. Beraber gittik Dursun'dan beraber. Cuma günü gene bir dilekçe verdik. Yaşam hakkına müdahale edemezsiniz diye. Ama diyor ki gene verilen cevap yıkılacak. Ya kardeşim niye yıkıyorsunuz ya? Siz cinayet işliyorsunuz ya.
Elektrik, su olmadan hiçbir zaman mümkün değil. Anayasanın 17. maddesi nasıl bize bu hakları veriyorsa yürüyüş şeklimiz buradan olacak. Çıkış noktamız burası olacak. Bu duyarlılığı artarak devam ettirmemiz gerekiyor. Bugün büyük bir haksızlık karşısında mücadele veriyoruz. Mücadelemiz şu. 8 tane zeytin ağacını devlet kayda almış. 1991 yılında yapılan, 90 yılında yapılan bu trafonun kaydını almamış. Ya böyle nasıl devlet oluyor? Ama daha sonra bu trafo kaçak oluyor. Kaçak değil. Kaçaklık diye bir şey yok. Lisansı alınmış, her şey alınmış. Sadece şöyle bir hata yapılmış. Masa başında siz getirin tapularınızı, evraklarınızı getirin, kimlik fotokopilerinizi getirin, faturalarınızı verelim. Özür dilerim, tapularınızı verelim. Tamam, tapular alınmış, çok güzel. Peki buraya tapularda 8 tane zeytin ağacını görüyorsun. Koskoca trafo binasını görmüyor musun? Evlerden daha büyük.
Yani biz böyle bir hata yaptık. Hatanı çek kardeşim. Nasıl çek? Ya bugün gidiyoruz Bodrum'a bakın. Bodrum Kaymakamlığı'na gidiyoruz. Ya bugün mülki amirimiz, devletimizin sahibi. Odalar bomboş ya arkadaşlar ya. Bomboş. Kimse yok. Şunu yapması gerekirdi Tapu Kadastro Müdürlüğü ekipleri. Saha çalışması yapılmış. Siz 8 tane evin tapusunu istiyorsunuz ama burada bir tane de büyük bir trafo var. Bu bina yani bir prefabrik gecekondu yapı değil ki. Bunu da dahil ettirip sadece bu parselin tapularını geri gönderebilirdi. Tapuları geri göndermemişler. Masa üstünde onaylamışlar. Evet, bizim yöneticilerimiz profesyonel değil ki, bu hatayı yapabilir ama devlet bu hatayı yapamaz. Elektriğini keseceğim, haberin olsun ha. Senin suyunu keseceğim bir dahaki. Ya gerçekten bu dil doğru değil arkadaşlar. Kim söylüyorsa söylesin. Bu bizim anayasal hakkımız. Kimse bizi tehdit edemez. Bu insanlar burayı kaçak daha dün yapmadı ki. 90 yılında temeli atılıyor, 93'te faaliyete geçiyor. 800 kV'lık öyle basit bir güç de değil bu. Çok büyük bir güç. Bölgede bir mahalleye yetecek kadar trafo gücü var burada arkadaşlar. Yani basit bir şekilde evet imar hakkını yararlanmadın. İşte imar barışından da yararlanmadın. Trafoyu kaçak yani. Trafo kaçak değil. Zihniyetler kaçak.
Kışın da yıksanız sorun, yazın da yıksanız sorun. Bunun başka çözümüne bakmak lazım. Aydem'e gidiyoruz, o belediyeye atıyor, belediye oraya atıyor. Ortada kaldık yani. Nereye başvuracağız? Hep beraber gidelim oraya başvuralım. En son çare gazeteci arkadaşları çağırıp burada bir basın açıklaması yapıp bütün Türkiye'ye sesimizi duyurmak için burada toplanmış bulunuyoruz.
Türkiye halkından, evet.
Trafoya geçelim, orada bir basın açıklaması yapalım.
Ben her şeyi geçtim. 12-13 yıldır üyeyim. Ben sizin çocuklarınızın engelli olduğunu bilmiyordum. Yazıklar olsun.
Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Bizim bir zor günümüzde yanımızda yer aldınız. Yerel basına özellikle çok teşekkür ediyoruz bu duyarlılığınız için. 1984 yılında inşaatına başlanan yapı kooperatifimiz için 1990 yılında Türkiye Elektrik Kurumu tarafından yeri tespit edilen elektrik trafosu, yani şu görülen elektrik trafosu 1993 yılında faaliyete geçmiştir. 2009 yılında tapuların alınması sürecinde ise resmi hiçbir kurum bu parselde bulunan trafoyu fiziken görmeden burada oturan 8 üyenin tapularını dağıtmıştır. Ancak parselde kalan bir üyemizin yönetim ve denetim kurulu üyeliği yaparken trafonun imar izninin olmadığı bilgisini öğrenip daha sonra kaçak yapı olduğunu Bodrum Belediyesi'ne bildirmesiyle başlayan bu kötü niyetli davranış neticesinde trafomuz mühürlenerek konu mahkemeye intikal etmiştir.
Mahkeme bilirkişiye danışmadan, yani o dönemde buradaki trafolar nasıl yapılıyordu, imar izni alınıyor muydu, alınmıyor muydu? Ki o dönemde imar izni alınmıyordu. Bugün Bodrum civarındaki trafolara baktığımızda birçok yerde trafonun imar izni olmadığını görülecektir. Mahkeme bilirkişiye danışmadan bu konuda hızlı bir şekilde davayı karara bağlamış. İstinafa gidilerek buradaki yargılama dosya üzerinden görülerek davamız Danıştay'a temyiz yolu kapalı ve kesin olmak kaydıyla aleyhimize sonuçlanmıştır. Sitede ikamet eden çoğunun emekli ve dar gelirli olması nedeniyle trafonun başka yere taşınmasının maliyetinin yüksek oluşu sorunu çözmemize engel olmuştur. Bodrum Belediyesi'nden süre istenmiştir. Maalesef ki bu yanıt sezonun başladığı bu günlerde olumsuz olarak gelmiş ve yıkım tarihi 30 Haziran olarak tebliğ edilmiştir. Bu yıkımın gerçekleşmesi halinde sitemiz elektriksiz ve susuz kalacaktır. Elektriğe bağlı yaşayan bir çocuğumuzun hayati tehlikesi mevcuttur. Ayrıca kendi imkanlarımızla kurup işlettiğimiz örnek seviyedeki biyolojik arıtmamızdan yararlanan çevrede yaklaşık 2000 kişi bu hizmetten mahrum kalacaktır. Hatta arıtmanın çalışmaması durumda tüm Mezgit koyu için tehlike oluşturacaktır. Saygılar sunarım, teşekkür ederim.